Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz. Survival Games 4 map'teyiz. Şöyle bir geri şöyle anam anam anam. <laughs> Tamamdır. Böyle kırıyorum, buraları da kırıyorum. Hemen hangara doğru gideceğim. Bu 5. video denemem. 3 tanesinde beyler telefon çaldı. 3 tanesinde yani. 3 tanesinde telefon çaldı. Bunu açmadılar lan. Abi lanet olsun ya. Abi lanet olsun ya. Ben başka bir şey... Öküz. Yürü git lan. Yürü git. Gerizekalı. Sır. Abi keşke onu açsaydım. 2 tane diamond çıktı ya. Heh, evin arkasına gidiyorsa adam. Tamam, oyunu kaybettik. Tamam. Oyunu kaybettik. O zaman ben ne yapayım? Çiftliğe gideyim ben. Çiftlikten sonra anam. Heh, tamam. Şey zannettim lan. Kılıçlı adam beni kovalıyor zannettim. Bugün konumuz arkadaşlar, neden hep Survival Games çekiyorum? Niye hep Survival Games çekiyorsun lan şerefsiz? Niye başka şey çekmiyorsun? Falan filan demeyin arkadaşlar. Hepsini açıklayacağım. Şöyle atlıyorum çok müthiş bir şekilde. Hop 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 hop. Bir kılıç lazımdı ama çıkmadı. Evet. Arabanın üstüne atlama çalış. Uçan adam Sabri. Yapamadım. Abi buraya. Ne oluyor lan? Adam orada. Adam orada. Hiç gitmeye gerek yok abi. Hayırlı günler, saygılar. Ben şuradan <laughs> gidiyorum. Görmemiş say beni. Hop, gideyim hemen. Benim double chest'im var. İki tane ikili double'ım var benim. Oraya gideceğim, böyle gizli bir yer. Böyle devlet sırrı gibi saklanan bir yer. Gidiyorum şimdi oraya bir tane, Allah belanı vermesin ya. Görüyor musunuz abi öküzlü? Evet. Yılın sırrı seçildim. Şöyle. Burası mıydı? Burasıydı. Hop. Double'larım şekil. Double'larım şekil. Oh yeah. Hop hop oh yeah man oh yeah. Hop. Burayı bilmeyen arkadaşlar da artık bildi. Nasıl bir cümleydi? Anlamadım hala. Neyse şöyle yapalım, şöyle koyalım ve artık çıkalım buradan. Gidelim artık. Nerede buradan? Tamamdır. Kırılır mısın artık ha? Şöyle gidelim trenle oraya. Tren, aa, burada chest vardı değil mi? Burada chest vardı değil mi? Hop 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 çıktı. Evet. <laughs> İki tane flintimiz var. Sıkıntı yok. Şöyle gidelim. Hop. Evet. Niye Survival Games? Şimdi arkadaşlar benim Evde tek kaldığım zamanlar neredeyse hiç yok. Neredeyse samimi söylüyorum, evde hiç tek kaldığım zamanlar olmuyor yani, neredeyse. Hep ailemle birlikte oluyorum falan filan derken video çekemiyorum ailemle birlikte olduğumda. Zaten misafir gani gani geliyorlar. Abanıyorlar bizim eve diyorum ama şaka yaptım tabii ki de. Misafir o kadar çok gelmez de bize. Gelmesin zaten. Hiç böyle misafiri şey yapamam böyle. Anam. Çıksana oğlum şuraya adam gibi. Evet. Şimdi Survival Games çekiyorum arkadaşlar. Niye Survival Games çekiyorum? Çünkü Survival Games'in videoları çok daha kolay çıkıyor. Diğer videolara göre, diğer çıkacak olan videolara göre mesela Minecraft Single Player Survival mesela rahat bir 15 dakika falan sürer ama bu Survival Games 10 dakikadan aşağı da sürebiliyor bazen yani. O yüzden hem kısa olarak hem de böyle çok video çekmeye zamanım olmadığı için Survival Games çekiyorum. Tabi ev arada sırada boş olduğu zaman Skywars falan da çekmeye çalışıyorum, işte The Lab falan çekmeye çalışıyorum. Allah belanı vermesin. <laughs> Dur, dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum, sakin ol bebeğim, sakin ol bebeğim. Hop hop, sakin olmalısın dostum. Hop hop. Ah ah, çok fena vuruyorsun. Çok güzel vuruyorsun. Müthiş bir okçusun. Sen tam bir Katniss'sin. Tamam mı? 2, 3, 4 koy. Tamam, hadi gel. Gel. Bile bile bile. Hop. Hop. Çıt. Çıt. Hop. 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 Yanmadın ama olsun. Yanmadın ama olsun. Şimdi ben seni keseceğim. Şimdi ben seni keseceğim. İşte böyle. İşte böyle ölürsün. Ezik. Böyle keserim seni. Anlatabiliyor muyum? Kardeşim. Hop hop. Hop, tamamdır. Şimdi gidelim azıcık. Değil, bayağı bok yapalım. Ama tekneyi kırmam lazım. Şimdi bir saat tekne kırmakla uğraşacağım. Bir saat tekne kırmakla uğraşacağım. 5 kişi kaldı. 5 kişi kaldı. 5 kişi kaldı. Şöyle koyarsam buradan kırarım. Abi nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Hah, hah, hah. Hop hop. Hop hop. Bir tane daha koy. Hop, bir tane daha koy. Kırıl artık sen dostum. Dostum artık kırılın. Evet, kırıldın. Sen de kırıl. Adam adam gelmesin de arkadan.
Kırıldın. De ama nerede kırılıyorsun ya? Ebesinin nikahında kırıldın sen de. Gidiyorum uzaklara. Evet tamam. Ben şarkı söylemeyeceğim. Anladık. Şöyle 5'e koy. Şunu al. 2, 3, 4, 5'te şunu al. Şunu at. Tamamdır. Artık kendimize yapalım. Bayağı bir ok. Yapalım. Bayağı bir ok. Oo, bayağı bir ok yaptım harbiden. Tamamdır. Nerede işte? Aha. Aha. Yavru kurt. Kendi başına dolaşmamalısın orada. Hop. Hop. Çıt. Çıt. Oba. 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 Merhaba yavru kurt. Bak şöyle ok atacaksın kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Şöyle. Hop. Hop. Şöyle. Yandın. Kardeşim bak şimdi. Evet. Evet. Sen öldün kardeşim. Umarım team yoktur ya. Ya Deathmatch'te team olmak serbest diye biliyorum da ben solo SC'de yanlış biliyorum herhalde. Şöyle. Hop. Ulan keşke Flint and Steel yapaydım ya. Ha. Harbi diyorum keşke Flint and Steel yapaydım. Neyse şunları at, şunu al, şunu koy. Tamamdır. Şunu da at gitsin, şunu koy. Şuna da lazım değil artık. Bunlar da lazım değil artık, tamam. Yok lan, ya lazım olursa al al geri al. <laughs> Al geri sen. Tamamdır. Gidelim. Taş kılıçla şimdi deathmatch'e gireceğim. Bakalım ne olacak. Bok da çıkabilir. Güvenmediğimden dolayı. Neyse. Evet. Ondan da bahsetmiş oldum arkadaşlar. Şimdi sen de team olmak istiyorum. Ben sana team olmak istiyorum. Team ol... 2 A 1v1 kaldık yala. Oo dur dur dur. Ok spam. Yandın. Yandın. Evet GG. GG oldun sen. Sen GG oldun evet. Tamam. <laughs> Video çıktı arkadaşlar. Güzel bir oyundu şahsen. Ondan da bahsetmiş oldum. Neden sadece Survival Games geliyor. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için abone olduktan sonra yorum ve like atıp videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize tekrar iyi günler diliyorum. Hoşçakalın. Bye bye.